Herkese merhaba. Daha önceki bir videomda, yani Ali Çamdalı Pamuk Dede videosunda şiir nasıl yazılmalı üzerine size birkaç söz söylemiştim. Bu videoda da yine istek üzerine birçok arkadaşım böyle bir video istedi. O yüzden yapıyorum. Şiir nasıl okunur? Şiir nasıl okunmalı? Bir şiir okurken neye dikkat etmeliyiz? Öncelikle arkadaşlar, şiir okuduğumuz zaman hani her zaman bizden isterler ya, hadi bir şiir oku, hadi bir şiir oku. O şiiri önce bir anlamalıyız. Şair şiiri neden yazmış? Kendimizce bir çıkarım yapmalıyız. Yani şiirin özünü bulmaya çalışmalıyız. Çünkü daha önce çok defada söylediğim gibi şiir içinde birçok farklı anlam barındırabilen bir yazım türüdür. Yani siz başka bir şey anlayabilirsiniz, ben başka bir şey anlayabilirim. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Özellikle bizim şiirlerimizi okuyacaksınız, yani Türk şiirini okuyacaksanız bunun üç ayrı farklı tarzı vardır. Öncelikle aruz ölçüsüyle yazılan divan şiirleri. Bunu okuyacağınız zaman farklı bir şekilde okumalısınız. Çünkü onların kendi içinde bir melodisi vardır. Şiirlerinin de bir melodisi vardır divan şiirinin. Yani onu böyle ifade edeyim. Öncelikle bu ifadeyi oturtalım. Sonra bir de halk şiirimiz vardır. Halk ozanlarımızın genelde şiir olarak çok fazla söylemeyip türkü olarak söyledikleri ama bizim şiir olarak da karşımıza çıkan ve oldukça farklılıklar yaratan hayatımızda şiirler vardır. Onlar da bir farklı okunur. Üçüncü olarak modern şiir diyebileceğimiz, bu ikisinin de dışında olan bütün şiir edebiyatı. Tabii buna çeviri şiir de giriyor. Peki şiir okurken nasıl okuyacağız? Yani dediğim gibi öncelikle şiiri anlamalısınız. Bir başka özellik, dilinizi bilmelisiniz. Şimdi dili bilmek deyince insanlar ya ben kendi dilimi bilmiyor muyum diye bir düşünceye kapılabilir. Hayır, öyle demek istemiyorum. Yani dilinizdeki bütün sözcüklerin anlamlarını tabii ki bilemezsiniz ama hiç değilse birçoğunun anlamını bilmelisiniz. Yani adam size bir şey anlatıyordur. Mesela Nefi'nin bir şiiri vardır.
Tahir Efendi bana kelp demiş. Burada kelpin ne olduğunu bilmezseniz o şiiri anlayamazsınız. Demek istediğim bu. Yani şiiri okumadan önce bütün kelimelerin anlamlarını öğrenmelisiniz o şiiri okuyacağınız zaman. Bir de yazım kurallarına önem vermelisiniz. Yani şair nokta mı kullanmış, virgül mü kullanmış, bunlara önem vermelisiniz. Ve şiiri okuduğunuz zaman tek düze okumayın. O duyguları da yaşamaya çalışın. Yani mesela bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik tarzında. Yani örneği sadece Yahya Kemal'den vereyim istedim. Ya da şöyle vereyim. Kimden olsun? Kalktı göç eyledi Avşar illeri diye Dadaloğlu'nun şiiri vardır mesela. Aslında saz eşliğinde söylenen bir türküdür ama biz şiir olarak biliriz. Halk şiiri olarak biliriz. Yani Dadaloğlu'nun orada ne anlatmak istediğini bilmemiz lazım. Bunu da böylece açıkladıktan sonra şimdi en çok yapılan hata ve hata olarak kabul edilmeyen bir hata aslında. Bu hatayı çoğu insan kabul etmiyor. İşte İstiklal Marşı'ndan mesela o dörtlük olarak yazılmış olanların kafiyeyi tutturmak için sesi yukarıda bırakmak dediğimiz bir şey vardır arkadaşlar. Yani nasıl anlatsam onu ben size, nasıl anlatsam? Mesela normalde şu şekilde okumak lazım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bu dörtlüğü şu şekilde okursak yanlış olur. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var diye böyle bağırırsak bu şiir okumak olmaz, sadece sesimizi bağırarak millete duyurmak olur. Yani şiir okurken belli bazı kurallar vardır arkadaşlar. Bunlara riayet etmeniz, bunlara uymanız gerekir. O anlamda eğer şiiri düzgün okumak istiyorsanız en baştan beri söylediklerimi şöyle bir özetleyeyim. Önce şiiri bir anlamalısınız. Şiir ne demek istiyor? Şair ne demek istemiş? Ne anlatmak istemiş? Hani hep edebiyat dersimizde çıkar ya, şair burada ne demek istemiş? İşte gerçekten okumak istediğimiz zaman şiirleri de Şairin ne demek istediğini kendimize göre anlamamız gerekiyor. Buradaki asıl önemli kaygı kendimize göre. Mesela şairin anlatmak istediği eğer sembolizmi kullanıyorsa farklı bir şey olabilir. Siz oradan çok farklı bir şey anlayabilirsiniz. Ya da şair kedileri anlatıyordur. Siz orada kedileri değil sevgililerinizi anlayabilirsiniz. Yani her insan şiirde kendinden bir şey bulur. Kendine çok yakın hissettiği şiirler ve şairler vardır. O anlamda şiirin ve şairin ne dediğini anlarsanız daha kolay okursunuz. Bu birincisiydi. İkincisi, hangi kelimeleri kullanıyorsa o kelimeleri bilmelisiniz. Yani bir şiiri okuyacaksanız o kelimeleri bilmelisiniz. Yani ne demek istiyor? İşte tutam yar elinden tutam diye bir türkümüz var mesela. Orada ne demek istiyor? Bunu bilmelisiniz. Yani şiirin içindeki anlamda şair ne demek istiyor ve kullanılan kelimeler hangi kelimeler? Üçüncüsü ise noktalama işaretleri. Şiir okurken noktalama işaretleri oldukça önemli arkadaşlar. Yani bu bize nerede nefes almamız gerektiğini, nerede belli bir süre durmamız gerektiğini anlatır. Yani nerede sesimizi yükselteceğiz, nerede sesimizi düşüreceğiz, bunları anlatır noktalama işaretleri bize. Ve son olarak da şiir okumak böyle kendimizi herkese duyurmak, bağırmak demek değildir arkadaşlar. Ölçülü bir sesle şiir okuyun. Ölçülü bir sesle. Çok yerde tanık olmuşsunuzdur mesela. Bağıra bağıra şiir okunur. Hayır, bu şiir okumak değildir. Bu bağırmaktır. Edebi bir metin okurken bağırmaktır. Başka bir şey değil. Neyse, bana tahammül ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.